Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde kesirler sorularını cevaplandıracağız. Birinci soruyla başlayalım. Okan, Emre ve Ece bir pastanın tamamını aralarında paylaşıyorlar. Ece pastanın yarısını alıyor. Emre ise kalan pastanın yarısını alıyor. Buna göre Okan'a pastanın ne kadarı kalmıştır diyor. Şimdi burada verilenleri çocuklar resim üzerinde görelim. O, e, Ece ne yapmıştı? Ece pastanın yarısını almıştı. Hemen pastanın yarısını Ece'ye ayıralım. Evet, burası yarısı Ece'nin. Şimdi devamını getirelim. Emre kalan pastanın yarısını alıyordu. Kalan pasta yarım pasta kalmıştı. Burasını Ece almıştı. Yarım pasta kalmıştı. Yarım pastanın yarısını. Ne demektir bu? Çeyreğini Emre alıyor. Okan'a da pastanın ne kadarı kalıyor? Çeyreği kalıyor değil mi? Pastanın dörtte biri. Evet, Okan'ın almış olduğu kısımda çocuklar çeyreği. Cevabımız A seçeneği. Dört arkadaş bir pastayı yukarıdaki gibi eşit paylaşmışlardır. Hangilerinin payları toplamı yarım pasta eder? Şimdi çocuklar bir bütünde bir bütünde iki tane yarım vardı. İki tane yarım vardı. Bir yarımda iki tane çeyrek vardı. Bu bilgileri hatırlayalım. Bir yarımda iki tane çeyrek vardı. Dolayısıyla bir tane bütünde de dört tane çeyrek olması gerekiyor. Dört tane çeyrekten oluşuyor. Şimdi bu bilgilere göre <clears throat> hangisinin e, yarım pasta oluşturacağına bakalım. Ayşe ile Can. Ayşe ile Can'ı aldığımızda Can'ı aldık, Can'ın pastasını aldık, Ayşe'nin pastasını aldık. İki tane çeyrek görüyoruz burada. İki tane çeyrek ne yaptı sevgili çocuklar? İki tane çeyrek bir tane yarım yapıyordu. Demek ki Ayşe ile Can'ın pastalarını birleştirdiğimizde yarım yapıyor. Ali, Ayşe, Kerem. Ali, Ayşe ve Kerem. Üç tane çeyrek pasta. İki tane çeyrek pasta bir yarım yapar. Bir tane de çeyrek kalır. Demek ki Ali, Ayşe, Kerem'in bir yarım artı bir çeyrek pasta oluşuyor. Bu üçüne düşen pastaları birleştirdiğimizde. Kerem, Can, Ali. Kerem, Can, Ali. Yine aynı şekilde çocuklar üç tane çeyrek olduğu için iki çeyreği birleştirip bir yarım yaptığımızda bir tane de çeyrek kalıyor geriye.
Soru bizden hangisi yarım pasta eder diyordu. Yarım pasta eden iki tane çeyrek çocuklar. Yani iki kişinin pastası Ayşe ile Can'ın pastası, pastası. Cevabımız A seçeneği. Resimdeki çeyrek, yarım ve bütün elmaların tamamı kaç bütün elma eder diyor. Şimdi çocuklar çeyrekler dört taneyi birleştirdiğimiz zaman bir bütün yapıyordu. İki tane yarımı birleştirdiğimiz zaman bir bütün yapıyordu. Sırayla alalım. Kaç bütün ettiklerine bakalım. Bakın buradaki bir, iki, üç, dört tane çeyreği aldık. Bir bütün elma yaptık. Şimdi şunun üstünü çizeyim. Şu dört taneyi aldık. Bir bütün elma yaptık. Ne kaldı? İki tane çeyrek, bir tane yarım. Bir bütün yapması için çocuklar iki tane çeyrek, bir tane yarım. İki çeyrek, bir yarım yapıyordu. Bir yarım iki çeyrekten oluştu. Bir yarım da burada var. O zaman bir tane bütün yapıyor. İki tane çeyrek, bir tane yarım birleştirdik, bir bütün yaptı. Ne kaldı? İki yarım, iki de bütün elma kaldı. İki yarımı birleştirdik. Bir bütün elma yaptık. İki tane daha bütün elmamız vardı. O iki tane bütün elmayı koyduğumuzda, hepsini topladığımızda çocuklar bir, iki, üç, dört, beş tane bütün elmamız oluştu. Şurayı da çizgilerle göstereyim. Şu dört taneyi burada gösterdik. Buradaki çocuklar iki çeyrek ve bir yarımı burada gösterdik. Birleştirdik, bir bütün elma yaptı. İki yarımı birleştirdik, bir bütün elma yaptı. Ve iki tane bütün elmamız zaten bütün halinde duruyordu. Hepsini topladığımızda beş tane çocuklar bütün elma yapıyormuş. Cevabımız C seçeneği. Kerem iki yarım, bir bütün ve bir çeyrek simitin hepsini arkadaşlarına dağıtıyor. Her bir arkadaşına bir çeyrek veriyor. Kerem'in kaç arkadaşı vardır diyor çocuklar. Şimdi birinci resimde yarım simitimiz, birinci resimde yarım simitimizi ne yaptık? İkiye böldük, iki tane çeyrek oluştu. İkinci yarımımızı da çocuklar, buradaki ikinci yarımımızı da ikiye böldük, yine iki tane çeyrek oluştu. İki tane yarımdan dört tane çeyrek oluştu. Şimdi bir bütün, bir bütüne bakalım. Bir bütünden dört tane çeyrek elde ediyoruz. Dörde bölerek. Ve en son bir tane çeyrek kalmıştı. Şimdi çeyreklerimizi sayalım. Bir yarımdan iki çeyrek elde ettik. Bir yarımdan iki çeyrek elde ettik. Bir bütünden dört tane çeyrek elde ettik. Bir tane de çeyrek burada vardı zaten. Topladığımızda iki, dört, dört daha sekiz, bir daha dokuz tane çeyrek oldu. Tek tek yazalım. iki, üç, dört çeyrek, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane çeyrek oldu. Cevabımız A seçeneği. İki bütün, bir yarım, iki çeyrek pastanın tamamı kaç çeyrek pasta yapar? Bütünden dört tane çeyrek çıkıyordu değil mi? Bir bütün pasta dörde böldüğümüz zaman dört tane çeyrek çıktı. İkinci bütünümüzü çocuklar bölüyoruz dörde. Ondan da dört tane çeyrek çıktı. Yarım pastamızdan iki tane çeyrek, iki tane de çeyrek kesilmiş vardı. İki tane çeyrek de oradan geldi. Şimdi bakalım kaç tane çeyrek pastamız oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane çeyrek pastamız oldu. Cevabımız B seçeneği. Şöyle de yapılabilir çocuklar. dört, e, bir bütün pastadan dört tane çeyrek çıkar. Bir bütün pastadan dört daha çıkar. Bir yarım pastadan iki tane çıkar. Bir burada, bir de burada çeyrek. Hepsini topladığımızda on iki sonucuna ulaşıyoruz. Bu şekilde de yapabiliriz. Bir bütün elma ve beş yarım elmayı bir grup arkadaş yemiştir. Her biri çeyrek elma yediğine göre grupta kaç kişi vardır diyor. Elmamız çocuklar üç tane bütün, beş tane yarım. Bütünleri çeyrek yapmamız için dörde bölmemiz lazım. Demek ki bir elmayı dört kişi yemiş. Bu bütün elmayı da dört kişi yemiş. Her biri çeyrek elma yediğine göre. Bu bütün elmayı da dört kişi yemiş. Bu yarım elmayı ikiye paylaştırdığımızda iki kişiye dağıtabilirim. Her yarım elmayı iki kişiye dağıtabilirim. O halde çocuklar sayalım bakalım kaç kişiye dağıtmış oluyoruz her biri çeyrek elma yediğinde. dört, sekiz, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki kişi paylaşmış oluyor. Cevabımız C seçeneği. Bir başka yöntem de çocuklar şu. Dedik ki bütün elmalardan dört, dört, dört çıkar dedik. Burada üç tane dört görüyoruz. üç tane dört. üç kere dört on iki. Demek ki bu üç elma on iki kişiye dağıtılıyormuş. Burada da iki, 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 beş tane iki görüyoruz. beş kere iki, on. on iki kişiye dağıtmıştık üç bütün elmayı. beş tane yarım elmayı da on kişiye dağıtmış olduk. on iki ile onu toplayarak da yirmi iki kişi olduğunu bulabiliriz. Cevabımız C seçeneği.
Dört bütün ekmeğin üç yarım ve beş çeyreği tüketiliyor. Geriye kaç ekmek kalmıştır? Şimdi ekmeklerimizi ne yapacağız? Böleceğiz değil mi? Hemen büyüteyim ekmekleri ve bölmeye başlayalım. Üç tane yarım elde edeceğiz. Ortadan ikiye böldük. iki tane yarım oldu. Bana üç tane yarım lazım. O zaman ikinci ekmeğimizin de e, bölmemiz lazım. İkiye bölmemiz lazım. Bir, iki, üç tane yarım oldu. Şimdi beş tane çeyrek ihtiyacım var. Çeyrek ne demekti? Bütünü dörde bölmek demekti. Şu yarımı ikiye böleyim. İki çeyrek buradan. Üç tane çeyreğe ihtiyacım var. O zaman üçüncü ekmeğimi de bölüyorum çocuklar. Ama bundan sonrakileri hep çeyrek olarak bölüyorum. Hep dörde bölüyorum. Neden? Çünkü kaç tane çeyrek ekmek kalmıştır diye soruyor. Kalan ekmeklerimizi de dörde böldük. Şimdi yediklerimize bakalım. Üç yarım, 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 yarım yedik. Bunlar gitti. Ve beş tane çeyrek alacağım. Çeyrek, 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 çeyrek. Hepsi çeyrek ekmekti zaten kalanların. Beş tanesini de alıyorum çocuklar buradan. Bir, iki, üç, dört, beş tane çeyrek ekmeği tükettim. Ne kaldı? Bir. Dört de burada beş tane çeyrek ekmek kaldı. Cevabımız B seçeneği. Verilen şekil sekiz eş parçaya ayrılmış ve parçalardan bir tanesi boyanmıştır. Kaç parça daha boyanırsa şeklin yarısı boyanmış olur. Yarısı. Çocuklar yarım ne demekti? Bir bütünü ikiye böl demekti. Hemen bu şekli ikiye bölelim. Evet, böldük. Peki yarısı kaçmış? Yarısı dörtmüş. Sekizin yarısı dört. Öbür yarısı da dört. Bizden ne istiyordu? Kaç parça daha boyarsak şeklin yarısı boyanmış olur diyor. Yarısını boyamamız demek çocuklar dört tanesini boyamamız demektir. Ee, bir tanesi zaten boyanmış. O zaman bizim üç tanesini daha boyamamız lazım. Evet, yarısını boyamış olduk. Peki bunu işlemle nasıl yapacağız? sekizin yarısından bahsediyor çocuklar. sekizin yarısını bulmak için önce ikiye bölmemiz lazım. sekizin içinde iki. iki, dört, altı, sekiz. dört sayma yaptık. dört defa. dört kere iki, sekiz. Evet, dört parçasının boyanması lazım. dört parçanın boyanması gerekir.
Parçalardan bir tanesi boyalı olduğu için bizim boyamamız gereken kısmı buluyoruz şimdi. Dört parça boyanmalıydı. Bir tanesi zaten boyalı. O zaman üç parça daha boyamamız gerekiyor. Cevabımız C seçeneği. Bir, iki, üç parçayı boyadığımızda şeklin yarısını boyamış oluyoruz. Bir köfteci yedi yarım ekmek, altı çeyrek ekmek arası köfte hazırlıyor. Bu köfteci bu iş için kaç bütün ekmek kullanmıştır? Çocuklar iki yarım bir bütün, dört çeyrek bir bütün, iki yarım ve özür dilerim bir yarım ve iki çeyrek de ne yapıyordu? Bir bütün yapıyordu. Şimdi ekmeklerimizi bütünleyelim. İki tane yarım alıyoruz, bütünlüyoruz. İki yarım aldık, bütünledik. İki yarım aldık, bütünledik. Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yarım aldık ve üç tane bütün ekmek oluşturduk. Bir, iki, üç tane bütün. Ne kaldı elimizde? Bir yarım ve altı tane çeyrek ekmek kaldı. Şimdi bunları bütünleyelim. Çocuklar bir yarım, iki çeyreği bütünledik. Bir bütün oldu. Ve kalan dört tane çeyreği bütünlediğimizde bir bütün daha oluştu. Şimdi şöyle çizerek göstereyim. Şu ikisi A diyelim buna. Bu A. İkisini bütünledik. İki ekmeği bütünledim. İki yarımı bütünledim. B diyorum buna. Bu da B oldu. Üçüncü bütünümü sağlamak için iki tane yarım daha alıyorum. Bu da C oldu. Bir yarım, iki tane çeyrek. Bir tane yarım, iki tane çeyreği birleştirdiğim zaman çocuklar D bir bütün oldu. Ve kalan dört tane çeyreği birleştirdiğim zaman da buna da E diyorum. Dört tane çeyreği birleştirdim. Bir bütün elde ettim. Ne kadar bütün elde etmiş oldum? Bir, iki, üç, dört, beş tane bütün elde ettim. Demek ki köfteci bu iş için beş tane bütün ekmek kullanmıştır. Verilen iki pizza aşağıdaki şekilde Engin, Fatih, Derya ve Cem arasında paylaşılmıştır. Buna göre Cem'in payına düşen pizza miktarı ne kadardır? Çocuklar Engin iki tane yarım almış. Fatih, Fatih de özür dilerim, Engin iki tane çeyrek almış. Yani toplamda bir yarım almış oluyor. Fatih, Fatih yarım almış. Derya bir yarım, bir çeyrek almış. Cem'e ne kadar pizza düşmüştür? Şimdi yukarıdaki pizzaları çocuklar aşağıdaki gibi paylaştıralım. Engin'in aldığı pizzalar bir bütünü ne yaptım? Böldüm. Önce yarıya, sonra e, yarımı da yarıya böldüm. Çeyrek yaptım. Engin'in pizzaları bunlar. Şimdi Fatih'in aldığı pizzayı böldüm. İkinci bütünümü böldüm. Fatih'in aldığı pizza. Şimdi de Derya'nın aldığını bölüyorum. Çocuklar şöyle gösterelim şimdi. Engin. Engin A ile A'ları almıştı. Hatta isimlerini yazalım. A demeyelim. Engin diyelim. Bu Engin'in aldığı iki tane çeyrek. Engin'in aldıkları bunlar. Fatih'in aldığı, Fatih'e F diyelim. Fatih de bunu aldı. Bura gitti. Bura gitti. Bura gitti. Derya, Derya şu çeyreği aldı. Buradaki çeyrek bakın görüyorsunuz. Derya bunu aldı. Bura gitti. Bir tane de yarım aldı. Bunu da Derya aldı. Geriye ne kaldı çocuklar? Geriye sadece bir tane çeyrek kaldı. O zaman cevabımız C seçeneği. Çocuklar böyle sorularda mutlaka yazarak, çizerek çözmelisiniz. Yazarak, çizerek çözmek çok çok önemli. O yüzden kanalımızın adını zaten yazarak, çizerek çözelim. YAZALIM, çizelim, çözelim koyduk. Yazmak, çizmek çok çok önemli. Eş büyüklükteki beş bütün pasta görselde verilmiştir. Buna göre bu pastalardan altı tane çeyrek, üç tane yarım pasta yenildikten sonra diyor. Kaç çeyrek pasta kalır? Çocuklar, üç tane yarımı alalım. Bir bütünü ikiye böldüm. Yarım, yarım. İki tane yarım oldu. Üç tane yarım almam lazım. O halde bunu da ikiye bölüyorum. Yarım. Üç tane yarımı yedik. Üç tane yarımı yedik. Bu tamam. Şimdi altı tane çeyrek almam lazım. Çocuklar kalan yarımı ikiye böldüğüm zaman iki tane çeyrek, çeyrek, çeyrek almış oldum. Altı çeyrekten iki çeyreğini bu yarım pastadan çıkardım. Geriye ne kaldı? Dört tane çeyrek almam lazım. Dört tane çeyreği bir bütünü dörde bölerek çeyrek, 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 çeyrek. Gördüğünüz gibi üç tane yarım aldım. Yarım, yarım, yarım ve altı tane çeyrek aldım. Çeyrek, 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 çeyrek. Altı tane çeyrek aldım. Geriye ne kaldı çocuklar? Geriye iki tane bütün pasta kaldı. Geriye iki tane bütün pasta kaldı. Peki iki bütün pastada kaç tane çeyrek vardır? Bir bütünde dört çeyrek olduğuna göre, ikinci bütünde de dört çeyrek olduğuna göre ikisinde toplamda sekiz tane çeyrek pasta vardır. Cevabımız B seçeneği.
Beş bütün simidin tamamını beş kişi yemiştir. Canan hariç, Canan dışında bu kişilerin yedikleri simit miktarları görselde verilmiştir. Evet, bakıyoruz görsellere. Ali bir bütün yemiş, Alper bir yarım bir çeyrek yemiş, Mehmet bir bütün ve bir çeyrek, Güler de bir yarım bir çeyrek yemiş. Canan'ın ne kadarı kalmış? Canan'ın yediği simit miktarı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bizim beş tane simitimiz var çocuklar. Beş simitten bir tanesini Ali yedi. Bir yarım bir çeyreği Alper yedi. Bakın burada Alper'in bir simit yiyebilmesi için bir çeyreğe ihtiyacı var. O zaman sanki Mehmet'in yediği bir çeyreği Alper yemiş gibi buraya bir çeyreği ekliyorum. Ne oldu? Bir, bir, bir. Yani üç simit oldu. Geriye ne kaldı çocuklar? İki simit kalmalıydı. İki simit kalmalıydı. İki simitten yarım ve çeyreği Güler yediğine göre geriye kaç kalmıştır diyor. Üç tane simiti Ali, Alper ve Mehmet yediğine göre burada da iki simit kalacağına göre öncelikle Canan'a bir simit kesinlikle kalmıştır. Bir tam simit kalmıştır. Beş simit olması için ne eksik çocuklar? Bir tane çeyrek eksik. Buraya da bir tane çeyrek çizdiğimiz zaman bir, iki, üç, dört, beş tane simit yapıyor. Peki Canan'ın yediklerine bakalım. Canan bir tane bütünü yemişti. Bir bütün simit. Bir de Güler'e çizdiğimiz bu çeyrek simit yemişti. O halde Canan'ın yediği bir bütün ve bir tane çeyrektir. Cevabımız C seçeneği. Evet, son sorumuz. sekiz yarım portakala aşağıdakilerden hangisi eklenirse altı bütün portakal elde edilemez? Şimdi sekiz tane yarım portakalı hayal ediyoruz çocuklar. sekiz tane yarım portakal. sekiz tane yarım portakaldan kaç tane bütün portakal elde ederiz? Hemen bakalım. iki yarımdan bir bütün. iki yarımdan ikinci bütün. iki yarımdan üçüncü bütün. iki yarımdan dördüncü bütün elde ettik. Yani sekiz tane yarımdan ikiye bölerek dört bütün elde ettik. Şimdi çocuklar sekiz tane yarım portakal, dört tane bütün portakal yapıyordu. Bizden altı bütün olması için ne kadar daha eklememiz lazım? Bunu soruyor. altı tane bütün elde edeceğiz. Demek ki bizim iki tane bütüne ihtiyacımız var. Seçeneklerde hangileri iki bütün yapıyor? Bunu bulmamız lazım.
A seçeneğine bakıyorum. İki bütüne ihtiyacımız var, unutmayalım. Dört tane bütünümüz. Bir, iki, üç, dört tane bütünümüz var. Beşinci bütün ve altıncı bütün. Beş, altı. İki tane bütüne ihtiyacımız var. Yarım, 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 yarım. İki yarım bir bütün yaptı. İki yarım bir bütün yaptı. İki tane bütün elde ettik. A seçeneği olur. İki tane bütün çıkar. B'ye bakıyorum. Bir tane yarım. Dört tane çeyrek var. Şu dört tane çeyreği çocuklar birleştirdiğimiz zaman bir bütün yapıyor mu? Evet. Burası bir bütünü çıktı. Bir de yarım kaldı. Bir bütün bir yarım. Biz ne arıyorduk? İki bütün arıyorduk. Bu olmaz. C'ye bakıyorum. Yarım, yarım. Birleştirdim. Bütün yaptı. Yarım, çeyrek, çeyrek. Çeyrekleri birleştirdim. Yarım yaptı. Burada da bir yarım var. İki yarım, bir bütün de buradan elde ettik. Çocuklar, C seçeneğindeki de iki bütün oluyor. Bizim aradığımız iki bütünü zaten. Hangisinden iki bütün elde edemiyoruz? B seçeneğinden iki bütün elde edemeyiz. Cevabımız B. Geldik bu dersimizin sonuna sevgili çocuklar. Kanalımıza abone olmayı, gönderilerimizi, derslerimizi beğenmeyi ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.